Sanki ilk kez ağlıyorsun sen.
Hobi'nin hayranları da yerlerini almışlar. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda tabii ki Serdar Ortaç'a da teşekkür ediyoruz. Bir sürpriz oldu Habibe'ye ama gayet güzeldi.
Çok büyük bir sürpriz. Serdar Bey'e kuvvetli bir alkış gelsin lütfen. Çok teşekkürler. Hayatımda unutamayacağım en özel an. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Bana bu güzel anı yaşattığınız için çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu şarkıyı Bengü okudu. Demet'le Bengü aynı kulvarda.
Hı hı.
Demet ne kadar erken başlasa da ve ne kadar yol alsa da Bengü de takipte, her an takipte. O da çok yakınım. Demet kadar iyi olmasın, en az onun kadar severim. Bengü çok güzel okudu bu şarkıyı. Şimdi Habibe de çok güzel yorumladı. Ben biraz torpil geçip eşlik ettim. Bu puanları etkilemesin fakat gönlümden 10 kopuyor. Hem kıyafetine, hem duruşuna, hem şarkına.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Bengü'ye buradan biz de selam söyleyelim.
Büyükler
Sırada Demet var.
Demet'in yorumu çok
konuşmadan ben hemen konuşayım.
Evet.
önemli çünkü genelde pop kadın vokaller birbirini kıskanır. Demet'in artık kıskanacağı kimse
Hiç.
Ben şu an Demet Hanım'ı kıskanıyorum bu güzelliğinden dolayı.
kalmadı. Bak.
Ay, sağ ol, <laughs> teşekkür ederim.
Harika gözüküyorsunuz.
Çok mersi, sağ ol. Vallahi ben
Demet'ciğim, senin kıskanacak bir tarafı kalmadı artık yani bir kimseyi kıskanmana gerek yok. Sen aldın yürüdün zaten.
ya
Burada bugün Bülent Ersoy, Orhan Gencebay'la oturuyorsun o yüzden.
da kötü bir şey söylemeyeceğim orada.
Ha, ya sakın kötü bir şey söyleme.
Hayır, buradan Bengü zaten çok yakın arkadaşım.
Evet.
Ona buradan sevgilerimi iletiyorum. Ben seni gerçekten başarılı buluyorum ama hatta bu hafta Osman Bey'e de söyledim, Osman Tan'a. Bizim kıza böyle arkaya dedim dansçılar mı koysak, bir şeyler mi yapsak? Çünkü fizik olarak da çok güzelsin. Suratın da çok güzel ama şarkılarda böyle biraz daha ne diyeyim, biraz daha mı kuvvetli olman lazım ama bu zaten zamanla olur. Hepimiz yani bir anda şey olmadık. Yani ben hala mesela çok iyi dans ettiğim söylenemez. O kadar çalışıyorum mesela dansçılarla ama biraz daha böyle destekli. Ne dersin? Ortaç aynı fikirde misin benimle?
Dansçı eğer formatımıza uygunsa neden olmasın? 4 tane
Osman Bey'den ben patrondan <laughs> izin aldım, olabilir, çok da iyi olur dedi.
Önümüzdeki hafta.
Bey dansçı mı kadın mı? Erkek mi kadın mı dansçı?
Yo, hiç fark etmez yani onu.
Ama kadın vokale erkek koymak lazım. En azından 2 erkek 2 kız.
Yok ya, öyle bir şey yok. Ben de mesela 6 tane kız dansçım var.
Hayır, zaten böyle bir şey olamaz yani.
Olamaz diyor.
Olamaz tabii.
<laughs> Tamam, sustuk.
Herkes eşit şartlarda. Biri efendim çakıyla, öteki makineli tüfekle savaşacak.
Pop müzik.
Böyle şey olur mu? O olacak iş değil.
Evet, onu atladık Bülent Hanım, doğru söylüyorsunuz.
İşte onun için sordum zaten. Hani torpil gibi olmasın diye.
Zaten ben sahneye kalkarken Bülent Hanım bak bak dedi, şimdi puanları arttıracak içinden biliyorum ve yanlış yaptım aslında, doğru.
Evet.
Puanımı hemen 6'ya indiriyorum Habibeciğim.
Fark etmez. Aa!
Hayır.
Olmaz mı?
<laughs>
Orhan Baba 5, 6, 8. Dur bakalım Demet ne diyecek? Kaç puan?
Vallahi puan işte dediğim gibi hani 7 ile 8 arasında bir şey. Kötü mü?
8 ver bari, ayıp ya.
Bari 8 vereyim iyi peki.
Tamam. 8'i aldın Demet'ten. Serdar sen bir şey söylemedin hala değil mi? O en sonunda mı söyleyeceksin?
Ben 10 üzerinden 10 dedim. Şimdi fikrim değişmek üzere bak diğer heyet.
Değil, evet farkındayım.
Bakalım Orhan Baba ne diyecek? Nasıl baba?
Nasıl efendim?
Duymuyorum. Benim puanım 10. 10. Kızdı bak Bülent Hanım kızdı işte. Tamam gitti. Gitti puan gitti.
Ne diyecek acaba bilmiyorum ben de.
Yani biliyorsun şeyleri, sesteki durumları falan. 7.
Peki Bülent Ersoy'dan 7 puan geldi.
Yalnız tabii şu var. Habibe çok güzel. Sahneye çok yakışıyor. Bu bir gerçek. Ve sesi de aslında çok güzel. Tabii ki çok güzel. Zaman zaman, her zaman aynı performansı gösteremeyebiliyoruz. Şu anda kötü bir şey kesinlikle yok. Ama ben şu ana göre değerlendiriyoruz. Ben 8 diyorum ama kesinlikle biraz sonra dediğim gibi, daha evvel söylediğim gibi tekrar yorumlasa belki 9-10 olacak. Ama şu anki duyumumuza göre bu notu veriyorum ben de.
Teşekkür ediyorum öyleyse. 33 puanı var Habibe'nin. Değerli izleyicilerimiz de mesaj yoluyla seni destekleyebilirler tabii ki. Bunu da hatırlatmak lazım.
Ben bu arada evet bir selam edeceğim.
Bir selam edelim.
Değerli Aydınlılara, Egelilere çok selam gönderiyorum. Onlar desteklerini hiçbir zaman eksik etmediler. İnanılmaz büyük emekleri var üzerimde. Beni seven herkese selamlarımı gönderiyorum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz Habibe'ye. Aynı zamanda Turan Yükseler'e de çok çok teşekkür ediyoruz. Ve alkışlarla yerine uğurluyoruz seni. Çok teşekkürler Habibe. Değerli izleyicilerimiz, Zekai Tunca'nın sesiyle akıllarda kalan bir Türk sanat müziği eseri var sırada. İmkansız adlı eseri seslendirmek üzere de Bora huzurlarınızda.
Ben daha iyi olabilirdim.
Ufak tefek adamların sahneye yakıştığını bir kere daha anladık burada.
Bugün bazı detoneler oldu. Onun kazayla olduğuna inanıyorum.
Epey bir şıktı, solist okuyuşuydu.